Evet sayın seyirciler, bugün çok önemli bir gündeyiz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin Belçika temsilciliğinin hazırladığı etkinlikteyiz ve başkanımız Derya burada bulduk. Öncelikle merhaba diyeyim Derya.
Merhabalar, ee, hoş geldiniz sizler de.
Nasıl bu etkinliği nasıl düzenlediniz? Muhteşem bir şey. Sadece büyükelçiler düzenliyor. Başka ben etkinlik görmedim böyle fazla. Nasıl bu işin içinde kaldınız?
Teşekkür.
Güzel bir içeride atmosfer var.
Bu bizim Cumhuriyet, teşekkür ediyorum.
Güzel atmosfer.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı, Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde olduğumuzu, dünyanın neresinde olursak olalım, nerede nasıl olursak olalım, biz buradayız demek için e, atamıza layıkıyla bir gece düzenlemek istedik. Vatandaşlarımıza teveccüh etti sağ olsunlar, destek verdiler. Böyle çok farklı e, e, şehirlerden, bölgelerden, ülkelerden gelen vatandaşlarımız oldu. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ne mutlu, yani ne güzel. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında böyle güzel bir akşamda hep birlikte coşkulu bir şekilde e, bunu kutlamak bana gurur veriyor gerçekten.
Derya Hanım, e, burada çünkü biraz önce gördüm, atmosfer çok güzel.
Evet.
Ve bu atmosferin içerisinde gördüm bayraklarla marşlar söylüyorlar.
Evet.
İşte böyle kutlanır yüzüncü yıl.
Evet, evet.
Herkes birbirine kaynaşmış, öyle hani sinema seyreder gibi değil.
Evet. Evet, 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 evet.
Bu ortamı yaratmışsınız. Gerçekten sizi tebrik ediyorum. Sanatçılar da birbirinden güzel ama atamıza da bu yakışır.
Teşekkür ederim. Evet. Ya, atamıza daha fazlası yakışır. Daha iyisi yakışır kesinlikle. Biz e, daha iyisini yapmak için tabii ki her zaman mücadele edeceğiz ama e, evet söylediğiniz gibi çok farklı e, bir atmosfer var içeride. Hem gençler hem ileri yaşta, yaşta olan vatandaşlarımız kaynaşmış durumda. Çocuğundan e, yaşlı, yediden yetmiş yediye deriz ya, kesinlikle e, özellikle gençlerin çoğunluk, yani ciddi bir e, bu, bu o, gecede var olmaları ve organ ve organizasyonu e, yapmaları, üstlenmeleri, sahip çıkmaları benim için son derece mutluluk verici bir şey.
Var var. Sahip çıkıyorlar.
Daha iyi olacak. İzmir Marşı çalıyor. Gitmemiz gerekiyor hocam.
Çok teşekkür ediyorum bu güzel ortamı yarattığın için başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Ayaklarınıza sağlık. Her zaman, her zaman, her zaman.
Elinize sağlık diyorum ve Cumhuriyetimiz nice yüzyıllara diyorum.
Nice nice, nice nice, nice. Bu cumhuriyet, yani ülkemizin toprakları kolaylıkla kazanılmadı. Gerçekten bunlara sahip çıkmamız gerekiyor. Dünyanın neresinde olursak olalım, biz her zaman var olacağız.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum.